Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi Poppy Playtime Chapter 3'ün final bölümü beraberiz arkadaşlar. Haydi oyuna başlayalım ve bizi bu oyun neler beklediğini görelim. Başladık. Oyuna. Oy, ya kazana var, sonra basıyorum ya. Fener açacağım diye. Bakalım burada bize ne verecek? Anahtar falan verir mi? Etrafa bakalım. Anahtar verir mi? Verdi. Şimdi aldım mı? Aldım. Şimdi arkadaşlar ofise gidiyoruz. Ofis bizim son yerlerimizden biri. Bakalım ofis neredeydi? Ofis bence orası değil. Toys. Şurasıdır bence. Abi baksana. Abi Smiley Critter'ın lideri şey değil miydi ya? Şu Catnap mı? Ha şey, Smiley Critter'ın lideri Catnap değil miydi? Niye Dog Days burada duruyor? Ha, bu. Ha, burada Huggy Wuggy var. Neyse arkadaşlar devam edelim. Kapı açılıyor ve biz de oyuna başladık. Evet arkadaşlar. Oyuna başladık. Oyun rahat, güzel, hoştur bir oyun. Şimdi biz bir enerjiyi nereden bulabiliriz? Enerji bize short'tur. Enerji acaba nerede var? Ha, şurada. Çok güzel. Hayır, hayır. Kapı kapalı. Harika. Şimdi ben nereden gidebilirim? O değil, o değil. L'Oreal kapı kilitli, harika. Düşün. Aa, dur hatırladım. Şunu aldıktan şunu alınca da oraya açıyorduk ki hatırladım. Şimdi koşmaya devam. Acaba onu da alabiliyoruz mu ya? Dur bakayım, bir de hatırlamıyorum şu anda ya. Şunu alıp hayır, alamıyoruz. Şimdi oyun bizden onu alamazsın dedi. E biz de onu, o zaman ne yapacağız? Alamayacağız. Var ya şu feneri yakamadım ya. Kazara maske açıyorum. O sıkıntı oluyor benim için. Hayır. Hayır. Tamamdır, buldum enerjiyi. Şu. Kapan kapan. Şur. Abi. Onu almam lazımdı benim ya. Burada ne var?
Çok kötü. Help yazıyor. Hop. Ha, tamamdır ya, o kadar kötü değilmiş. Şimdi şuraya atlayalım ve başlayalım oyunumuza. Şimdi burası var ya, çok zordu ya. Şimdi aşırı zor yerlerden biriydi burası benim için. Ta ki öğrenene kadar. Şimdi kolay arkadaşlar, o kadar zor bir yer. Bir daha benim için o kadar zor bir yer değil. Şimdi hayır, hayır, hayır. Şimdi şuraya atlayacağız. Tamamdır. Acaba hayır, dur bir dakika, bir dakika. Şimdi yaparız. Şimdi bak. Aa, harika. Atladık. Tekrar oraya çıkacağız. Hay. Tamamdır, yaptık. Bu kadardı. Kolaydı. Açıldık mı orayı? Yok, yeniden deneyeceğiz orayı. Şuraya atlayacağız. Tamamdır. Bitti gitti. Hadi gidelim. Şimdi abi çıkış yolu ben niye bulamıyorum? Play Care. Burada bir şey yazıyor ya. Stella Greyber. Play Care. Abi güzel bir proje olmuş bence Play Care. Yani sonu kötü bitmiş ama arkadaşlar plan, yani mantık güzel yani. Yani yetimler arkadaşlar yaşayacak bir yer veriyorlar arkadaşlar. Yani bayağı güzel başlamış ama sonu kötü bitmiş arkadaşlar yani sonu yakışmamış. Yani güzel bir proje benim için başlangıç olarak. Yani sonunu sevmedim ben de. Sonunu arkadaşlar, sonunu biraz kötü bitti ya. Şuraya atlayalım. Bakalım. Hadi eğil. Koşalım bakalım. Şimdi bir fener olsa güzel olur bizim için. Koş, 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 koş. Neredeyim ben? Dümdüz yürüyorum. Ah, tamamdır. Bunu takma vakti geldi. Şimdi bir fener olsa güzel olurdu be.
Ben şu an ne yaptığımı farkında bile değilim. Bir şeyler yaptım da. Ay ay ay. Ne yaptım ben? Bir etrafı kolaçan etme. Ya maske ya. Maske benim görüşümü çok kısıtlıyor ya. Maske görüşümü kısıtlamazsa güzel olur bizim için. Ne oldu? Hayır. Ha, tamam, ilk yeri açtık. Bu bir. Şurada bir yer var mıydı? Tamam, bir yer daha var. Tamam, çok güzel. Hayır. Aha. Kapalı. Abi gözüm görmüyor ya. Gözüm de yoruluyor ha. Açacağım direkt ölür bu. Tamam. Üçüncü de bulduk. Şurada bir yerlerde jeneratör. Tamam, buldum onu da. Şimdi ben bu üçünü aktif edebilirsem benim için bu bir. Bu iki. Hayır. Bu üç. Abi dördüncü nerede? Kapıyı açtım. Ve kolay oldu. Şimdi ben oraya nasıl gideceğim? Kapıyı açtıysam. Tamamdır. Şuradan koştura koştura gidelim. Acaba o şeyi alacak mıydık ya? Tamam. O şeyi alacağız bu arada. Alamadık. Niye alamıyoruz? Ya kör de tuttuğunu yani görer gibi biz de yani. Yolumuzu yine kaybettik. Doğru yerde miyiz? Aa, doğru yerdeyiz. Lan kazayla mazal doğru yere geldik ha. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Harika. Şuradan bu bir. Güzel. Peki bu nereye gidiyor? Tamam. Güzel güzel. Çalıştıralım ve başlayalım. Şurada bir yerlerde bir şey olması lazım diye. Şu. Şunun çalışması tam çalıştı. Bu bir. İlk de yapamıyordum ben de. Yani hep olduğu gibi. Tamam. Başardım mı? Başaramamışım. <laughs> Abi umut ya benimki de. Oraya gitti ya bir tuttum.
Şimdi tam orayı açtık. Orası işimize gelecek. Şuradan şunu bir atalım. Tamam. Bunun benimle gelmesi lazım. Koş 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 koş. Çünkü bu da kırılmak yani. Lan çekil. Önüne çekil. Şimdi ne yapacağımız belli. La ben ne yaptım? Dur, ya şimdi değil, şimdi değil. Dur dur. Dur. Tamamdır. Ay. İyi gidiyoruz ya. La la la. Şimdi. La benim getirdiğim şey nerede? Ha, tamam buraya gitmiş. Hadi. Seviyorum ya bu oyunu. Güzel yani, mekanikleri güzel. At bunu. Hı hı. Bir. Bu da iki. Bu da 3. Hay. Haydi bakalım. Bu 1. Bu da 2. Başladık mı? Hayır. Çünkü şuraya da aktif edeceğiz. Şimdi bakalım. Buradan yapabiliyoruz mu? Tamam, buradan yapabiliyoruz. Niye gideyim oraya kadar, değil mi? Tamam, ilk yer oldu. Bir çalıştıralım bakalım. Bir daha. Hayır, olmadı. Olmadı olmadı. Yanlış yaptık bir yerde. Çünkü oraya değil. Şuraya gelmesi lazımdı. Bakalım şuradan. Hayır, buradan görüyor musun? Buradan görüyorsun. Tamam. Tam hiç aşağı inmeden yaptık onu. De güzel. Evet arkadaşlar, şu an galiba Catnap'a yaklaştık. Şu an yavaş yavaş arkadaşlar Catnap'ın şunu giyelim de az kalsın ölüyorduk. Acaba Catnap arkadaşlar nasıl bu gazdan etkilenmiyor? Tamam, buradayız. Kapalı burası. Bir fener olsa güzel olurdu be.
Şurayı bir açalım. Tamamdır, açtık. O ne lan öyle? Abi kaplana benziyordu. Abi kaplana benziyordu ha. Evet arkadaşlar. Maskemiz alındı. Muhtemelen CatNap Play 2'yi terk et diyor arkadaşlar. Senin için geliyorum diyor. Yani biz arkadaşlar o kadar uğraştık sonra Play 2'yi terk etmeyeceğiz tabii ki de. O kadar emeğimiz var. Yani emek olduğu için arkadaşlar devam edeceğiz. Hadi gidelim ve arkadaşlar Catnap'a kim olduğumuzu gösterelim. Yani bizim arkadaşlar Huggy Wuggy'yi devirdik. Mommy Long Legs'i devirdik. Yani bu adam kendini niye bu kadar özel sanıyor ben onu anlayamadım. Yani onu da indireceğiz arkadaşlar. Bakalım. Yani bizim sen kim olduğumuzu bilmiyorsun CatNap. Yani biz tehlikeliyiz. Bize deriniz CatNap. Bize deriniz. Bir tane şey olsa güzel olurdu aslında. Bir şey göremiyorum.
Something's gone wrong. Grab the cord from the counselor's office and plug it in underneath the statue. We need to reach 100%.
Bir şey göremiyorum ki.
Good luck.
Şurada bir şey var mı ya? Ulan bir şey göremiyorum ha, farkında mısınız? Ha, ben de şunu arıyordum. Niye ben bunu alamıyorum? Tamam, aldım. Hadi koşalım arkadaşlar. Ortaya gidelim. Hiçbir şey göremiyorum ya. Bari fenerimiz yansaydı. Ha, şunu takacağız arkadaşlar. Takalım.
It looks like we're a tiny bit short. I'm sending one last key. Poppy used it when you met up with her earlier to activate the skylights.
Son.
Go back over there and find the cord.
Ha.
Then we'll have enough power.
Anahtar verecek mi bize bu? Ha, verdi. Arkadaşlar Poppy'nin aktif ettiği bir yer vardı. İşte onu aktif etmeye gidiyoruz. Poppy bize arkadaşlar okulda mıydı? Nerede? Şuradaydı galiba ya. Oraya gideyim bakayım. Belki orada aktif edebiliriz tekrardan onu. Tamamdır, burasıydı. Hı. Nereye gitti bu? Ya abi. Tamam, daha gidelim. Şimdi şuraya doğru koşalım ve artık Catnap'la artık karşılaşalım. Bayağıdır karşılaşmadık.
Yani bizi tehdit etti arkadaşlar. Yani bu bizim yani bardağı taşıran son damlaydı. Bizi kimse tehdit edemez arkadaşlar. Yani ederler de yani. Şu anda CatNap yani
Okay, that should be enough power.
inanıyoruz ya.
Now take that huge battery to the gas production zone so we can get out of here.
Bakalım bize ne verecek. Tamamdır.
It's the door by the cable car you arrived on. Good luck.
Tamam. Sağ olasın. Zaten hep iyi şanslardı. Hiç yardım etme. Gerçi yardım da ediyor da. Biz yani büyük işi biz yapıyoruz yani. Karşısına çıkmaya korkuyorlar. Ama ekipman veriyorlar. O da iyi bir şey yani. Ekipman olmasa yenemeyiz. O da sıkıntı. Yani geriye kalan cesaretimiz arkadaşlar. Cesaretli olduğumuz için bizi gönderiyorlar. Çünkü her baba yiğitin harcı CatNap karşısına çıkmak. Vay canına. Haydi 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 haydi. CatNap yememiz lazım arkadaşlar. CatNap yani bizi beklemez. Bekler mi? Şuradan gideceğiz, tamam. Şimdi arkadaşlar şunu şuraya taktığımız an başlıyoruz. Nerede? Aa, CatNap. Abi geliyor mu? Aha geliyor. La bu kadar büyük müymüş? Ha maske yok ya, gaz bizi zehirliyor. Normalde bu kadar büyük değildir ya. Lan düz duvara tırmanıyor. Yok yok, bu bu kadar büyük değildir ya. Aa biz de eğlenir. Yani böyle şey olmaz ya. Ama onu da yiyeceğiz arkadaşlar çünkü yeneceğiz. Çünkü yenmesek yine oyuna geçemeyiz. O da var yani. Sırf yeni oyuna geçmek için yani onu yenmem lazım. Çünkü bunun 4'ü var arkadaşlar. Yani. Hello, hello.
I hope this is coming through. There's no time.
Tamam değil mi?
Good.
Good, good.
Okay.
Okey tabii.
Now, in between the hallways, there's those two side rooms, on both the left and the right. There'll be green power receivers in those little rooms.
Ne diyorsun? Ben bu Aa.
Block off the hallways before Catnap gets to you.
Dur dur dur. Ah, şunu taktık.
Try again.
Şunu takacağız. Tamam. Bunu takmıyoruz mu? Hayır. Bir dakika. Ya o iş bende bro ya. Al. Başla.
Good. If you see Catnap, use those.
O ne lan? Hadi başlayalım başlayalım hadi. Gelebilir bro. Gelebilir. Her taraftan gelebilirsin. Bana fark etmez. Yani biz de deriniz bro. Bir de oraya gidebiliyor mu lan? Abi oradan geçtiğim an avlıyor. <laughs> Bilmiyordum. Arkadaşlar demek ki oradan çıkmayacağız. Tamam bu.
Onu bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Yani bu kadar oynadım oyunu.
I hope this is coming through.
Tamam tamam tamam.
There's no time to waste. Catnap is on his way. Good.
Tamam tamam başladı başla.
Okay. Now, in between the hallways, there's those two side rooms, on both the left and the right.
Tamamız tamamız değil mi Brock?
Green power receivers in those little rooms.
Brock.
They can block off the hallways before Catnap gets to you.
Şuradan. Tamam tamam anladım anladım seni ben.
Good.
Tabii good.
If you see Cat...
Hadi başla hadi başla. Hadi buradan dışarı çıkmıyoruz. Bu alanı koruyacağız. Bu alan bizden soruluyor. Tamam hızlı olacağız. Şu anda zaten rahatız. Niye rahatız? Çünkü enerji oraya takılı. Enerjiden buraya takılması lazım. Oradan çıkamayız. Ha, Catnap geliyor. Şuradakileri alacağız. Şuraya atacağız. Hızlı olacağız bu arada. Sürekli aktif olacağız arkadaşlar. Pasif olmayacağız. Çünkü arkadaşlar Catnap şu an bize saldırı planında. Ne diyor bize? Bir tanesini ver diyor. Şunu verelim. Bu da yararsız. At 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 at. Hayır. Yanlış yerdeyiz. Ha. Tamam da buradan gelse sıkıntı yok. Tutalım. Tutalım arkadaşlar. Oo. Dehşet vahşet bir şey arkadaşlar bu. Bu nerenin şeyi böyle be? Atla. Hayır. Çok kötü atladım. Bir daha. Geldim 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 geldim. Çok yanlış zamanda. Şimdi şunu alacağız. İşte var ya çok. Aa, şunu alacağız bir dahakine. Önce şurada ben bir şey diyeyim. Tamam iyi oldu benim için. Gel bro gel bro gel bro. Koş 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 koş.
Hah geldi. Aa, sonuncuya geldik. Güzel, benim için çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Kapat. Koş. Arkadaşlar tek hızlı olmamız lazım. Çünkü yavaş yavaş oyunun sonuna geliyoruz. Oyunun sonu benim için güzel olur. Yeni bir oyuna başlarım ben de. Hızlı olacağız. Sadece hızlı olacağız. Sen de gel. Harika. Şu an var ya ne? Hah. Vay, oyun bitti. Bayılıyorum. Vur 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 vur. Yansın. Evet arkadaşlar, CatNap düştü. Bunun gazı yanıcı mıymış ya? Gazı yandı. Bayağı bir yanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir korktu. Ama hala kadar işlevi var yani bence. Ne yapıyor böyle? Al işte. Oh shit. Bu ne böyle ya? Come on. Lan bu prototip bayağı güçlüymüş ya. Koca CatNap aldı götürüyor. Vay canına. Evet arkadaşlar. Güzeldi be. CatNap'a farklı bir değişik son oldu. Bir devam edelim. Hadi gidelim bakalım. Yapacak bir şey yok. Hızlı yendik. Güzeldi. Güzeldi yani CatNap'ı yenmek. Hoşti. Aşağıdayız. Bu arada elimizden olduk ya. Neyse, CatNap'ı yenelim de boş ver. Yani evet arkadaş. Aa, Oli. Bakalım ne diyecek gene.
Wow, you did it!
Wow.
You must feel pretty good. With Catnap dead, you're one big step closer to the prototype.
Niye olmuyor? Tamamdır, yaptık. Hadi.
One step closer to winning.
Şimdi galiba elektrik gelir değil mi ya?
Made your choice. You're staying to help Poppy. Well, finish the job.
Hadi hadi. Niye elektrik gelmedi? Ha da. Ha doğru, şey çalıştırmadık ya. Önce burası çalışması lazımdı.
Tamamdır. Burayı çalıştırdığımıza göre çalışması lazım. <laughs> Evet arkadaşlar. Bakalım. Nerede kalmıştık? Şimdi arkadaşlar enerji kaldığı yerden devam ediyor. Şu an bir dönüşe girdi. İşte böyle teknik kolları bilmediğim için anlatamıyorum size. Evet. Bir durdu. Bakalım ne olacak. Boşalım. Şuraya koşalım ya. Wow.
Oh, good, you're here.
İyi buradasın diyor.
Done it again. The impossible.
Görev imkansız diyor ama sen başardın diyor.
Just like I knew you would. Catnap's gone. The red smoke is diverted.
Catnap's gone. Ha, kırmızı gaz gitti.
Everything is falling into place, thanks to you. But if we're to keep going,
Poppy iyi saklandı ha.
then you deserve to have the truth. You came back because of your coworkers. You want to know what happened and why. This is your answer.
Bazı cevaplar diyor. The Horror of the Joys.
Power of joy.
Şuradan bakalım bakalım. Ne olmuş orada. Biraz sessiz olup dinleyelim bakalım. Bence ben izledim, güzeldi. Arkadaşlar
I remember hearing every moment of it.
tehlike.
It went on so long, so agonizingly long. I tried to hide
Yani Poppy niye bizi buradan saklıyor? Ben çok merak ediyorum. İlk başta niye bunu göstermedi?
anything
Yani bir şeyler yaptıktan sonra niye gösteriyor yani? Bize tam cevap niye vermiyor ki?
cries.
What's going on?
Yani bence Poppy'de bir şeyler var da.
What is happening?
Acaba dost gördüklerimiz düşmanla, düşman gördüklerimiz dost olabilir mi?
What are those things?
Yani CatNap bizim düşmanımız olsaydı bence bizi hemen öldürürdü.
Senseless slaughter. That's what it was. They killed everyone.
Yani CatNap bizi gerektiği yerde öldürmeye çalıştı.
Didn't matter. All that death didn't fix anything. And then, once it was all over, dragged those corpses down below where they'd never be found.
Evet.
And they ate the bodies to stay alive.
Bakalım kim geliyor. Aha.
Prototype has to die for this.
Kesimisi geldi arkadaşlar.
For everything.
Bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Şuradan atlayarak gidebilir miyim acaba? Onu merak ettim. Aa da gidebiliyormuşum.
Soon as we reach the bottom, we'll send the lift back up. Just hold tight, okay? After you.
Sonra görüşürüz. Ya niye acaba bu bizde gelmiyor ya? Bak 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 ne kadar gülen bir Kissy Missy.
All right. Once we hit the ground, we need to be cautious.
Gidiyor ya.
There's something... What?
Çok çok karanlık oldu bu arada.
What's she doing? No, no, no! We're coming! Just hold on!
Bir gözleri görüyorum ki.
Come on, come on, go faster! Kissy!
Şu an var ya. Ne oldu? Kissy Missy arkadaş biri saldırdı ama kim olduğunu anlayamadık. Evet arkadaşlar, Poppy Playtime Chapter 3'ün de arkadaşlar sonuna geldik. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, böyle videonun devamını istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Bay bay. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Sevdim. Bay bay.